62 günde macera ve çeşitli zorluklarla dolu 10.500 kilometre yol yaparak Dakar'a ulaşan Bodrumlu rehber aile dönüş yolunda. 62 gün süren yolculuklarını iki motosiklet ve bir dört çeker arabayla yapan Deniz ve Elif Gündüz Kılıç çiftine yolculuklarında 7 aylık olan Kuzey adlı bebeklerinin yanı sıra arkadaşları Bora Tarık ve Melis Yağcıoğlu da eşlik etti.
Artık kıymetimi bilirsiniz.
Tekerimde dünya diyerek Bodrum'dan yollara çıkan turizmci aile, yolculukları sırasında Afrika yollarında ATM bulamayınca parasız, benzinsiz kalıp mayınlı arazilerden geçtiler. Vize alamayan gezgin rehber aileye Türk Büyükelçiliği kol kanat oldu.
Kaç kilometre sürecek ve kaç gün sürecek, ne kadar mal olacak size?
Kaç kilometre sürecek? Kaç gün?
Yaklaşık 10.000 kilometre sürecek.
Deniz Kılıç yolculuklarını tamamladıktan sonra dönüş yolunu uçakla yapacaklarını bildirdi. Afrika'nın en ücra köşelerinde geçirdikleri maceralardan sonra hedeflerine ulaşan ekip, motosikletlerini ve araçlarını gemi kargoyla İstanbul'a göndereceklerini açıkladı. Dakar'dan mesaj gönderen Deniz ve Elif Gündüz Kılıç, bundan sonraki hedeflerinin 2014 Haziran ayında Moğolistan'a gitmek olduğunu da açıkladı.